Parlamentosu üç yüz yirmi beş milyon avroluk tasarruf önlemlerini oylayacak. Yine bu ay içerisinde e, I M F fonlarının artırılması, F S F, N S M'nin artırılması gündemde, onlar konuşulacak. Bu arada Nisan'daki seçimlerde e, acaba koalisyon hükümeti bu zorlu görevi devam ettirecek mi? Kaygıları da varmış. Gerçi hani imzalandı ama e, nasıl görelim biz Atina'yı?
Hayır, şimdi şey, şeyi sormaya çalışıyordum. Yani tamam, bunu taahhütname imzalandı ama yani seçilecekleri garanti mi bir? Yeni çıkacak olan, ortaya çıkacak yeni siyasi tabloda e, bu taahhütleri devam ettirme niyeti ne kadar olabilecek? İki.
Olamama durumu var mı hocam seçilen koalisyon hükümetine?
E, şimdi yani bu siyaset sonuçta, ya, ha, şu anki koalisyon hükümeti gelirse tamam, taahhüdü verdiler. Ama e, bakıyoruz Papandreou'nun partisi de kaybediyor, PASOK da kaybediyor, Yeni Demokrasi Hareketi de kaybediyor. Yani şimdi e, hani dünkü pazarlıklar falan filan diyoruz ama tamam, yani e, şimdi şeyler indirildi.
Evet. on iki saat sürdü yani.
Çok güzel işte ücretler düşürüldü, emeklilik, e, işten çıkarmalar, yani tam bir sosyal e, kabus aslında Yunan halkı için olan biten.
Borçları.
E, bunun dışında bir de e, çok ciddi bir e, Yunan e, hani şeyine, onuruna dokunuldu. Yani sonuçta e, bir tür bizdeki Osmanlı'daki Düyun-u Umumiye'ye benzer bir durum tesis edildi. Dendi ki bundan böyle e, yani daha onu göremedik tam. E, şu anda herkes çok seviniyor. Oh tamam bir anlaşma diye ama e, Yunan Anayasası'na bir madde konulması e, gündemde.
Gündemde değil mi?
Yani bu anayasaya, yani Yunanistan'ın bütün gelirlerinden önce borçlar ödenir diyor.
Anayasasına. Hmm.
Olli Rehn açıklama yapıyor. İşte komisyon bu yardımın verilmesini Avrupa Birliği komisyonun sıkı denetimine bağlar diyor. Bir fon oluşturulacak diyor. Orada en az üç ay sonra ödenecek paralar peşinen mahsup edilmiş olarak orada duracak diyor.
Evet evet onu da okudum. Bağımsız teminat. Evet.
Bağımsız teminat. E şimdi baktığınız zaman e kusura bakmayın, ulusal egemenlik bu koşullarda olmaz diyorlar.
Hocam şirketler bile kabul etmez ki bunu yani, bilemiyorum tabii de yani batacak olan bir şirket e, ben kazandığım parayı tamam faize yatırayım da bu yani şirket olarak baktığınızda peki kazandığı parayı oraya verecek de ne, bu adamlar ne üretecek gibi bir şey çıkıyor.
Yani e, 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 aha şimdi yani baktığınız zaman e, bu durumda demokrasinin de bir anlamı kalmıyor. Yani siz sonuçta e, niye aday oluyorsunuz, niye seçiliyorsunuz? E, çünkü sizin milletvekili olmaya kalktığınız anda, bu dünyanın her tarafında böyle, Yunanistan'da da farklı bir şey değil. Bir numaralı işiniz bütçe kanunu onaylamaktır. Çünkü o bütçe, yani gelirlerin, devlet gelirlerinin nasıl tahsis edileceğinden bahsediyorsunuz.
Tabii. Evet.
Ortada gelir yoksa hangi bütçe?
Evet. Nereye harcanacak?
İkincisi, kaynağınız yoksa,
Neler yapılacak? Elini, elini ayağını bağlamış olmuyor mu yani?
yani kaynağınız yoksa hangi politikayı geliştirebilirsiniz? Çünkü kağıt üstünde yazdığınız bütün politikaların sonuçta bir kaynağı olmalı ki o hayata geçirilebilsin. Yani Türkiye yıllarca niye politikasızlıktan çekti? Çünkü kaynak yoktu. Yani biz de yaşadık bunları. E şimdi bakıyorsunuz Yunanistan'ın Alınan önlemlerle <clears throat> işte siz de biraz önce söylediniz, iki bin yirmi yılında her şey yolunda gitmesi kaydıyla e, kamu borcunun milli gelire oranı yüzde yüz yirmi buçuğa çekilecek. Ya zaten şu anda kriter yüzde altmış, yani Maastricht kriteri diye.
Yani iki yüz yirmiye gitse, yüz yirmiye gelse ne olur gibi düşünüyor insan.
Yani şimdi baktığınız zaman e, peki Yunanistan ne zaman düze çıkabilir? Yani bugün
Hocam yani kaç seneden bahsediyoruz sonuçta?
e, şu an iki bin on iki olduğuna göre sekiz sene diyoruz.
sekiz yıldan bahsediyoruz. Yani sekiz yılda hangi kaç hükümet değişecek? Onların geçerliliği ne kadar sağlanacak? Bu esnada neler olacak? Buna sadık kalacaklar mı gibi bir sürü de soru var.
Şimdi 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 o kadar, çünkü vadeyi uzattığınız zaman bu işlerde e, spekülatif olarak o neler neler devreye giriyor.
Yani biz çok ileriye bakarsak yani. Tabii. Tabii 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 yani hani aynen öyle.
Peki Yunanistan ne zaman büyümeye başlayacak?
sekiz sene sonra başlayacak o zaman, yani mümkün değil.
Hayır,
O da yüzde yüz yirmi diyorsanız hala bir büyüme yok demektir orada.
büyüyebilmesi için ne üretecek Yunanistan? Yani şu anda e, Yunanistan'ın temel sorunu üretimsizlik. Yani her şeyi biz,
Peki madem bu borçlarını kapatmak için o oluşturulan hesaba e, para yatacaksa faiz ve borçları ödemek için a, alın, yani bütün para oraya gidecek. E, ne olacak, bunun sanayisi var, turizmi var vesaire var.
ya sanayisi yok.
Yani hayır yok yok Satı Yunanistan için demiyorum.
<laughs> Sa-
Genel bir ülkenin devamlılığı için na, na, nasıl yapacak elinde para olmadan?
ha,
Yani bu bir şey değil mi?
yani şimdi
Yani hani kelepçe demiş ya dün Atina gazeteleri.
aynen o. Yani şimdi zaten şu anda itibaren baktığımız zaman Avrupa Birliği içinde e, hani bir Yunan düşmanlığı oluştu önce. Şimdi de sanki bana giderek bir Alman düşmanlığı e, oluşmaya başlıyor gibi geliyor.
Hmm, tabii.
Yani çünkü e, şu andan itibaren izlediğimiz Almanya'nın dikte ettiği politikalar bunlar. Peki Almanya acaba bu politikaları dikte ederken insani faktörü ne kadar e, dikkate alıyor? Çünkü e, insani faktörü dikkate almayıp da çok mekanik bir ekonomik analiz yaptığınız zaman e, yani nereye kadar işletebilirsiniz bir.
O da işlemez bir boyuta gelir. Yani.
İkincisi, Almanya'nın bu koşullarda dikte ettiği kurallar bütünü bütün Avrupa Birliği'nde, yani sırf Yunanistan değil, oradan bütün Avrupa Birliği'nde çok e, ciddi bir kemer sıkmaya doğru işi götürüyor.
Hocam bir de Brüksel'e dönelim isterseniz.
Hay hay.
Ondan sonra devam ederiz.
Evet, Serdar Yeşilyurt karşımızda. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Zeliha Saraç.
Evet, yanımızda konuğumuz var. Avrupa Birliği uzmanı Can Baydarol. Size bir sorusu olacak hocam, buyurun.
Serdar Bey, iyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar Can Bey. Buyurun.
Ee, sormak istediğim şu, şu anda biraz önce buradaki tartışmamızı Yunanistan'a karşı ciddi bir e, düşmanlık neredeyse Avrupa Birliği içerisinde e, başladı. Fakat e, bu kadar fazla kemer sıkmaya başladıktan sonra bütün Avrupa ekonomisini neredeyse daraltacak bir dizi önlemden bahsediyoruz. Bu durumda giderek e, bu Almanya'nın da biraz dikte ettiği bir politika olduğu da ortaya çıktığına göre e, acaba Avrupa'nın bütününde Almanya'ya karşı bir hoşnutsuzluk dalgası yayılıyor mu? Yoksa bunun ilk emarelerini alıyor muyuz? Benim sorum buydu.
Evet Can Bey, çok doğru bir noktaya parmak basıyorsunuz. Ee, Avrupa genel olarak, tarihsel olarak hiçbir zaman güçlü liderlerden, güçlü liderliklerden hoşlanmayan bir kıta bildiğiniz üzere. Her zaman bir denge politikası güdülmüştür. Son en azından bin yılında Avrupa'nın e, Roma İmparatorluğu'nun çöküşünden sonraya kadar da gidebiliriz. Dolayısıyla Almanya'nın, özellikle Merkel'in son dönemde tek başına karar alan, bu kararları uygulamak için dikte uygulayan bir güç haline dönüşmesi söylediğiniz tepkileri oluşturuyor. Ancak işin de real kısmı var ki şu an e, Avrupa'da sorunlu e, ekonomiler, devlet ekonomileri sadece Yunanistan'la sınırlı değil biliyorsunuz. Diğer ülkelerde arkasına bekliyorlar sırada. İngiltere'nin de çok rahat olduğu söylenemeyiz. Dolayısıyla böyle bir durumdayken e, Almanya'da bu avantajı kullanmak istiyor. Hem politik bir avantaja dönüştürüyor bunu, hem de ekonomik olarak bazı zaten Euro'ya geçişte ortaya konması gereken ortak finansal enstrümanların oluşmasını sağlıyor. Açıkçası aslında dün toplantının, Maliye Bakanları toplantısının on dört saate kadar uzamasının altında bu sebepler yatıyordu. Çünkü bu tartışmalar dün o toplantıda yapıldı duyduğumuz kadarıyla. Özellikle bundan sonraki süreçte e, halklara, toplumlara bu mesajın nasıl iletileceğiyle alakalı ciddi bir kamu diplomasisi tartışmasında yapıldığı ifade ediliyor. Dolayısıyla bugün İsveç Maliye Bakanı'nın yaptığı açıklama, Venizelos'un kendi gazetelerinin yaptığı açıklamaları hep bu tartışma üzerinden okumak lazım. Zira sizin de bahsettiğiniz üzere ne kadar ekonomik enstrümanlar düzeltilse, ne kadar e, yapıyla alakalı önlemler alınsa bile insan faktörüne eğer umut olmazsa hiçbir şekilde ekonomide bir düzelme mümkün değil. E, dolayısıyla kötü senaryolar zaten bu umutsuzluk üzerine kurulu. Ancak önümüzdeki dönemde siz de göreceksiniz Avrupa'da genel bir umut aşılama olacak. Liderler bugüne kadar bu önlemleri alabilmek için, özellikle finansal fonun oturtulabilmesi ve toplumlar tarafından kabul edilebilmesi için bir tür e, kötüleme ve kötü senaryo sürekli e, pompaladılar halka.
Evet. Evet.
Bundan sonra daha fazla umut senaryosunu görebiliriz. Bu da dolayısıyla umutla beraber biraz ekonomik büyüme, biraz ekonomik rahatlama en azından beklenebilir. Ancak orta uzun vadede hiçbir zaman için Avrupa için parlak günler bekliyor.
Diyemeyiz. Hiç kimse için bu söylenebilir bir durumda değil Zeliha Saraç.
Evet. Çok teşekkür ederiz e, verdiğin bilgilere. Hocam bir de şimdi tabii ki Yunanistan sorunu çözdük, bitti. Hadi bakalım e, Avrupa bölgesi krizden çıkacak gibi bir izlenim de yaratılmaya çalışıyor gibi, en azından edindiğim, e, okuduğum haberlerde öyle de bir izlenim var. Yırttık diyorlar açıkçası. <laughs> Ama e, bundan sonraki süreçte acaba Avrupa bölgesinde sadece Yunanistan yok. Sonuçta e, Portekiz var, Macaristan var, İtalya var. Genel bir yapısal problem var yani sonuçta. Bu nasıl yönetilecek önümüzdeki dönem? Nasıl bir e, diğer ülkelere de mi aynı yardım yapacaklar?
Şimdi yırttık diyemiyorlar aslında da şimdi öyle lanse ediyorlar. İşte biraz önce Brüksel'den gelen haber de o. O umut pompalama.
Yani işte lanse etme şekli bu.
Ha. Yani aslında yaptıkları neydi? Son hızlı freni patlamış bir kamyon yokuş aşağı bir evin, bir gökdelenin zemin katından girip evi yıkmak üzereyken son anda arka tekerleğe bir takoz koyup şimdilik kamyonu tuttular.
Hı hı. Tuttular. Evet.
Ama o takoz her an fırlayabilir. Onun için de işte e, Juncker'ın dün bir açıklaması vardı. E, sabah saatlerinde galiba, artık <laughs> saatleri ben de şaşırıyorum. Dün müydü, bu sabah mıydı? E, diyorlar ki yani e, işte efendim malum Temmuz ayında Avrupa e, Mali İstikrar Fonu yerine Avrupa İstikrar Mekanizması devreye girecek.
Evet.
Avrupa Mali İstikrar Fonu'nda şu anda iki yüz elli milyar euro e, kalmış vaziyette.
Evet. Para yok gibi bir şey.
E, yani ama bu da para değil zaten. Aslında bir kontrgaranti sistemi.
Hı hı.
Şimdi bunu da paraya çevirip Mali İstikrar Fonu, yani Mali İstikrar Mekanizması ki o kalıcı halde olacak.
Hı hı.
Oranın beş yüzüne bu iki yüz elliyi de ekleyelim. Bir yedi yüz elliye hele bunu bir çıkartalım.
Hı hı.
E, bu sayede ne yapalım? Ee, Avrupa'nın geri kalan kısmına bir istikrar mesajı verelim. Ee, Almanya bugüne kadar bunu konuşmaktan imtina ediyordu. Bunu söylemiyordu. Çünkü ya parayı kim koyacak diye bakıyorsunuz. Bugüne kadar Almanlar otuz milyar koymuş. İşte bir yirmi iki buçuk daha falan koyacaklar herhalde. E, Almanya ya bu benim param zaten diyor. Yani ama öteki tarafta işte bugün Avrupa Merkez Bankası'ndan bir on iki milyar euro daha işte bir fonlama şeyi çıkarttılar.
Ama hocam bu paralar küçük değil mi?
Ama işte bunlar,
Büyükle ya sadece Yunanistan üç yüz elli milyar avro borcu var.
yani şimdi Yunanistan bu. İyi de yani şimdi bunlar ufaklar için tamam.
Tabii.
Yani Yunanistan'ı keser bu paralar. Hadi Portekiz'i düze çıkartır.
Belki. Evet.
Zaten şu anda Portekiz'de, İrlanda o kadar kötü değiller. Yunanistan kadar en azından kötü gözükmüyorlar. Ama iş büyüklere doğru sıçrarsa ne olur?
Sıçrayabilir mi bundan sonra peki?
Yani işte bütün mesele zaten onu frenlemek. İtalya, çünkü İtalya'nın şu andaki toplam borcu bir nokta dokuz trilyon euro.
Evet.
Bu sene çevirmesi gereken para iki yüz elli milyar eurodan bahsediyoruz. Yani şimdi büyüklere bir kere sirayet ettiği için zaman, ondan sonra zaten bu işin dönüşü yok. Şimdi yani biraz önce Almanları eleştirdim ama <laughs> rakamlara böyle baktığınız zaman da ya bu işten nasıl çıkarız diye E, başka da bir yolu kalmıyor.
Tabii.
Yani e, ama işte bütün mesele e, bu tartışma bugünün tartışması değildi. Bu tartışmanın yapılması gereken zaman dilimi bin dokuz yüz doksan doksan birdi. Yani çünkü siz ne yaptınız? O sırada Euro kararını aldınız. Federal bir paraya geçiyoruz dediniz. Avrupa Merkez Bankası'nı ona göre bir e, federal Alman modeline göre bir Merkez Bankası oluşturdunuz. Kuralları koydunuz, kriterleri koydunuz. Herkese de işte kriterler bu dediniz. İyi de ondan sonra o kriterleri denetlemezseniz, para harcayanları denetim dışında bırakırsanız, ulusal egemenlik ve demokrasi kavramıyla e, bazı fonları hortumlama konsepti birbirine girer karışırsa e, sonuç kaçınılmaz olarak bu olur.
Aslında tabii yani durum buraya gelecek. E, zannediyorum bir dakikamız daha var. E, özetle şimdi Yunanistan olayını çözdü mü Avrupa bölgesi?
E, yani en azından öteledi. Ama yani e, herhalde artık bundan sonra yani bir e, bir yıl, bir, iki yıl bu işi konuşma, bu şekilde konuşmayız ama Avrupa ekonomisi dendiği andan itibaren bundan böyle büyümeyi tartışacağız.
Hmm.
Yani e, çünkü büyüme olmadığı oranda kamu gelirini nereden toplayacaksın? Kamu gelirini toplayamadığın oranda bütçe açığını nasıl kapayacaksın? Kamu borcunu nasıl ödeyeceksin? <laughs> Temel e, kısır döngüsüyle karşı karşıya geleceğiz.
Klasik değil mi? Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, umarım bir iki sene konuşmayız dediniz. Ben o kadar umutlu değilim ama <laughs> umarım bir iki sene Atina'yı konuşmayız.
Ya bana bana gına geldi. Siz konuşmaya <laughs> devam edin.
<laughs> Ya umarım diyorum bir iki sene konuşmayız ve Avrupa bir şekilde düzlüğe gider, Türkiye'yi de etkiliyor. Hemen alternatif piyasalara da bakalım. Bugün altın biraz göze çarpıyor. bin yedi yüz elli ons dolarlarla işlemlerine devam ediyor. Petrol yükselişini sürdürüyor diyebiliriz aslında büyük bütün hafta boyunca yüz yirmi üçleri görmüş dün itibariyle. Biraz daha aşağı yönlü bir hareketi vardı sabah. Avro dolar paritesi bir otuz iki kırk ve dolar Japon yeni yetmiş dokuz nokta yetmiş seviyesinde işlemlerini sürdürüyor. Evet, dünyanın ekonomisinin sonuna geldik. Yunanistan konusunu önümüzdeki dönemlerde nasıl değerlendireceğiz bakacağız ama biz dünyanın ekonomisini ve Avrupa'yı konuşmaya devam edeceğiz. Ben herkese iyi akşamlar diliyorum.